Lavantanın günlük yaşantımızı iyileştirdiğini biliyor muydunuz? Şu elimizdeki lavanta e, o kadar harikulade bir şey ki, bilhassa günümüzde en büyük sıkıntılardan bir tanesi, günün o stresleri, problemleri, yorgunlukları insanlarımız inanın uyutmuyor ve bizi çok sıklıkla arıyorlar. Diyorlar ki hocam uyuyamıyoruz, uyusak da rahat edemiyoruz yani. Rahat kalkamıyoruz, yorgun kalkıyoruz. İşte buna karşı en güzel çarelerden, devalardan, şifalardan bir tanesi şu elimde gözüken lavanta. Şu kadar lavantayı iki bardaklık su içerisinde, iki bardaklık su içerisinde kaynama derecesine gelinceye kadar kaynatmıyoruz ama ısıtıyoruz, yani ateşte bekletiyoruz ve daha sonra soğuduktan sonra özellikle akşam yatarken bundan bir bardak içiyor ya da mümkün ise ayaklarımızın altına sürdüğümüzde göreceksiniz çok rahat bir uyku çekecek, sabah dinlenmiş olarak kalkacak ve gününüze, gününüze de böyle dinç ve genç olarak başlayacaksınız. Hepinize sağlıklı, şifalı günler diliyor, saygılar sunuyorum.